Evet arkadaşlar, birkaç gün aradan sonra yavaş yavaş tekrardan videolarımıza gelmeye başlayalım. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan biri, e, atölye maplerin isimlerini çok soran arkadaşlarım var. Bir de aerial'ım nasıl gelişebilir, hava toplarında nasıl iyi olabilirim, hava toplarına nasıl hakim olabilirim biraz da gibisinden bazı sorular geliyor. Öncelikle atölye maplerinden iki tanesini ben kullanıyorum. Bunu zaten birçok arkadaşım biliyordur. Size buradan isimlerini de söyleyeyim. Biri Speed Jump Rings iki var. By D M C diye bir arkadaş. Bir de Let Harm Hamris Giant Ring Map diye şu ikisini kullanıyorum. Şimdi ha, bu ring haritaları dediğimiz halkaların içinden geçiyorsunuz biliyorsunuz. Ee, halkaların içinden geçerken de, e, yani ister düz olarak isterseniz de, e, nasıl diyeyim size, freestyle olarak da çalışabilirsiniz yani bu işi. Bu sizin hava toplarınızdaki hakimiyetinizi çok çok geliştiriyor. Şimdi örneklemek gerekirse gördüğünüz gibi şu an düz gidiyorum. Ve freestyle yapacağım sadece. Sadece bir de freestyle yapıyorum. Siz bunu düz de yapabilirsiniz. Yani bu halkalarda freestyle ile çalışabilirsiniz. Freestyle için de çok uygundur bunlar. Gördüğünüz gibi Q'dan hiç elimi bile çekmiyorum. Yani sırf freestyle gibi düşünün. Sadece boost ve S D tuşlarıyla arabaya yön veriyorum. Yani bunu sizin de öğrenmeniz gerekiyor. Şunların ikisini aynı anda basarak arabanın burnunun olduğu ve, e, döndüğü tarafı iyi hesap etmeniz gerekiyor. Her zaman basmayacaksınız buna. Bu halka haritaları o yüzden yani bence çok önemli ve değerli. Yani hava toplarında özellikle freestyle olarak goller atmak istiyorsanız, yani çıktığınız topa böyle artistik uçmak istiyorsanız öncelikle mekanik olarak arabanızın kontrolünü yapıyor olmanız gerekiyor. Bunun için de haliyle, e, bu haritalarda birazcık vakit harcayacaksınız. Birazcık emek vereceksiniz. Sonra hava toplarına çıkarken zaten hani burada hakimiyetiniz çok çok yerinde olduğu için herhangi bir sıkıntı çekmeden tıkır tıkır yaparsınız. O yüzden size, e, önereceğim en güzel freestyle yani aerial, e, artık şov yapma kısmına geçmek istiyorsanız ya da biraz daha hakimiyetinizi arttırmak istiyorsanız, yani çıktığım toplarda araba yamuluyor, arabayı kontrol edemiyorum, bunun kontrolü nasıl yaparım diye düşünüyorsanız bu haritalara girin. Her gün yarım saat, bir saat falan harcasanız emin olun bak bir iki üç hafta içinde farkını görmeye başlarsınız, öyle söyleyeyim size. Ha, gördüğünüz gibi hani ne, ne kadar rahat bir şekilde yapabiliyorum. Hani bunları ben bu oyuna ilk başladığımda dediğim gibi botlara karşı bile zor oynuyordum. Toplara değemiyordum. Ama bu haritalarda böyle vakit harcaya harcaya artık, e, biraz daha işte dribble, aerial, bunların üzerinde dura dura gördüğünüz gibi belli bir seviyeden sonra artık hani çok farklı bir konuma geliyorsunuz.
O yüzden siz de başlarda birazcık zorlanacaksınız. Başları kolay değil tabii ki. Yani ilk buralarda, e, çok kontrolden kaybedeceksiniz. E, ya istediğinizi yapamayacaksınız, sinir olacaksınız. Ama pes etmeyin, devam edin. E, devam ettikten sonra zaten belli bir süre sonra ya bir bakacaksınız ki artık yapmaya başlamışsınız. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu haritaları es geçmeyin. Yapabildiğiniz kadar bu haritalarda antrenman yapmaya çalışın. Yani klavyede açık hangi tuşlara bastığımı görüyorsunuz. Yani çok teferruatlı bir şey değil. Sadece biraz pratik istiyor. Birazcık araba kontrolüne alışmanız gerekiyor. Şu aşağılara değiyorum resetlensin diye, yoksa, e, bir hata yaparsam şayet direkt beni en son değdiğim yere geri gönderecek. Ondan kaynaklı. Bu haritada öyle bir sıkıntı var. Gördüğünüz gibi yani sıfır hatayla hiçbir halkada hata yapmadan direkt gidebiliyorum. Bunun da, e, sebebi buralarda girip bol bol eğitim yapmam. Yani örneğin mesela gün içinde oyun mu atıyorsunuz? Arada çıkın. Ya on beş yirmi dakika, yarım saat burada antrenman yapın. Bir şey kaybetmezsiniz. Yani illa her gün maç atacaksınız diye bir şey yok. Bir gününüzü eğitime ayırın. Bir gün maç atmayın mesela. Bir gün eksik mesela neyiniz var? Örnek söylüyorum. Eksik olduğunuzu düşündünüz. Aerial mı eksik? Buraya gelin. İşte dribble mı eksik? Dribble maplerine gidin. Ne bileyim, şutlarınız mı çok kötü? Şut antrenmanları yapın birazcık. Ee, özel şeyler var. Özel eğitimler var mesela size bahsettiğim daha önceki videolarda. Özel eğitimdeki videolarda şut çekme, e, eğitimlerine girin. O gün şut çalışın. Ondan sonra zaten bir sonraki gün ya da bu eğitimleri biraz yaptıktan sonra bakınca zaten farkını siz de göreceksiniz her türlü. Emin olun hani günden güne farkını yaşarsınız ve oynadığınız rütbeye de yansır bu yavaş yavaş. Evet, haritanın sonuna gelmiş bulunuyoruz artık. Gördüğünüz gibi, e, her gün burada çalışarak güzel bir eğitimle çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bu biraz daha kolaydır diğerine göre. Şimdi bir tane daha var. Diğerini göstereceğim. O diğeri dağlı olan. E, bu da biraz daha bunun zor halidir. Hani artık burada yapıyorsunuz mesela, örnek söylüyorum. Artık biraz daha zorlanmak istiyorsunuz halka haritalarında. Bu sefer ikinci olan buna gelin. Mesela bundan başlamayın. Şimdi haritam da hemen gelsin. Buradaki ona göre biraz daha zordur. Bunun sebebi daha uzun, e, level'ları çok daha yüksek ve, e, geçişler ona göre, ona nazaran biraz daha zor yerleri var.
Ama gördüğünüz gibi hani bir süre sonra artık o kadar çok alışıyorsunuz ki sizin için hani bu, bu mapler çocuk oyuncağı gelecek yani, emin olun. Ve buradaki o çocuk oyunu gibi geçtiğiniz halkalar oyun içinde de size bu tür hava toplarına çıktığınız zaman böyle döne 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 gidersiniz. Lap diye istediğiniz noktaya takkadak vurursunuz yani topu, öyle söyleyeyim. Burada yere değmem çok önemli değil. Sadece dinlenmek için değebilirim herhalde. Hani bastığım tuşları da görüyorsunuz. Çok öyle dediğim gibi hani ağım şahım bir şey yok. Bunu Shift'le de kullananlar yapabilir. Yani abi sen Q E kullanıyorsun, biz Shift kullanıyoruz falan diyenler var. Bunu onunla da yapabilirsiniz. Yani Shift A D ile de yapabilirsiniz. Tabii ben Shift kullanmadığım için Shift'in mantığını, yani mantığı Q E ile aynı ama kullanımı tabii ki biraz daha buna nazaran daha farklıdır hafiften. Bunu artık Shift kullanan arkadaşlarım kendileri deneme yanılmayla yapacak. Şöyle birazcık gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Hem dedim videosuz da bırakmamış olayım kanalı. Çünkü bununla ilgili çok sorular geliyor. Yani aşırı şekilde. Discord'dan, Instagram'dan atan arkadaşlarım var. O orada hafiften değdi. Ya hani dediğim gibi yayındayken çok soran arkadaşlarım var. Bir de her gün on ikide yayın açıyoruz zaten. Bunu birçok arkadaşımız da biliyor. Ee, eğer ki hani YouTube'da video görmezseniz gelin. Direkt Twitch'te zaten her öğlen on ikide yayın açtığımız için orada da aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Bazen çok çok saçma sorular da gelebiliyor böyle. <laughs> Abi Q ne işe yarıyor falan diye çok basit sorular da geliyor. Yani düzgün adam akıllı sorulara her türlü her zaman cevap veriyoruz. Sıkıntı olmuyor. Ama gelip de abi Q'ya basınca ne oluyor derseniz o zaman cevap alamayabilirsiniz. Söyleyeyim size şimdiden. Bu haritalar benim çok hoşuma gidiyor. Ya hem oyun oyunun haricinde bir etkinlik gibi böyle. Hem de sizin gelişiminizi etkiliyor. Yani gelişiminizi olumlu yönde etkiliyor. Aerial'ınızı güçlendiriyor. Freestyle olayınızı güçlendiriyor. O yüzden bu tür haritaları seviyorum. Siz de imkanınız oldukça, boş kaldıkça kesinlikle ve kesinlikle bu tür haritalarda vakit geçirin. Birçok profesyonel oyuncu emin olun bu haritalarda çok çok, e, emek harcamıştır. Ya özel bile çalıştığı olmuştur yani.
Çünkü inanın kontrol olarak, mekaniksel olarak yani arabanızın kontrolünü aşırı şekilde etkiliyor. Ya bunu hani benim gibi bu şekilde değil, düz de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Önemli olan arabanın kontrolünü sağlamak. Yani dengeden çıkartmamak arabayı. Hani buraları zorlanabilirsiniz dediğim gibi. Hani bazı yerlerde tıkanıp arabanız artık hani saçma yerlere dönebilir. Onları hata yaptıkça düzelteceksiniz zaten. O yüzden hani vazgeçmeden devam etmeniz gerekiyor. Eğer ki şu bir iki halkada takıldınız ya of ben bunu yapamıyorum falan derseniz emin olun işin sonunda başarılı olamazsınız. Sabredeceksiniz, bol bol emek vereceksiniz ve bir bakmışsınız siz de ben ne kadar rahat yapıyorsam siz de o kadar rahat bir şekilde bir gün böyle freestyle yapa yapa, aa bak bir gün ben buralarda neler yapıyordum yapamıyordum ama şimdi bak neler oluyor falan gibisinden deyip gayet e, güzel tatlı bir şey yapabilirsiniz. Orada stall yaptım. Birçok arkadaş biliyordur herhalde stall'ın ne olduğunu. Şuradan bir level daha geçelim artık. Sanırım yeterli olacak. Eğer ben bunun sonuna kadar gidersem giderim. Bu videoda artık yarım saate kadar falan uzar herhalde. Çünkü ben seviyorum böyle maplerle uğraşmayı. Ama şöyle bir durum var. Bu maplerde yani tamam vakit harcayın ama normal oyununuzu birazcık etkileyebilir bu. Şimdi burada hakimiyetiniz çok çok arttığı için normal oyunlarda onu yapmak isteyeceksiniz. Yani bir özgüven geliyor insana. O özgüveni de doğru zamanda doğru yerde kullanmaya çalışın. Buna da dikkat edin. Çünkü bende de oluyor bazen. Şimdi mesela bu haritada diyelim girdim yirmi dakika eğitim yaptım. Hava toplarında çok iyiyim. Top gördüm mü direkt uçasım geliyor. Hatalı çıkışlar yapabilirsiniz. Yani gaza gelip de birden fırlamayın. İyi takım oyunu iyi takip edip tekrardan aynı şekilde gitmeye çalışın. Hmm, şurada hafif bir hafif bir şey oldu orada. Level dokuza kadar gelmiş olalım bunda. Dediğim gibi e, kendinizi hani geliştirmek istiyorsanız aerial olarak kesinlikle bu haritalarda vakit geçirin. Bir arkadaşım şey soruyordu. E, tornado e, tornado flick'i soruyordu. Yanlışlıkla sanırım durdurdum ben. Tornado flick'i atmak için e, öncelikle top üzerinizdeyken şöyle yapıp şu şekilde vurmanız lazım. Yani şöyle tam ayarlarsam şu şekilde denk getirip yapmak lazım bunu. Tabi biraz çalışmak lazım.
Tabii ben çok kullanmadığım için şu şekilde yani tornado flick. Yani hafif giderken şöyle yapıp şöyle vuruyorsunuz. Yani işin mantığı şu ve şu. Şu vuruş yapıyorsunuz. Tornado flick de bu oluyor. Bazı arkadaşlarım da soruyordu. Ondan sonra Musty vardı. Musty soranlar vardı. Musty'de şu şekilde topa vurma olayı var. Tabii tam oturtmanız lazım bunu. Bunun da yani mantığı araba şöyleyken yapmanız lazım. Yani araba tam şu şekilde ileri doğru kalkması lazım. Eğer böyle yaparsanız geri gidersiniz. Yani araba tam açıyla hafiften burnunu birazcık daha böyle geriye geçmiş olacak yani hafif olarak. Eğer ki geçiremezseniz yapamazsınız onu. Bu benim de pek yapmadığım bir şey ama heh, şu. Bu mesela musty oluyor. Ondan sonra Breezy var. Breezy flick var. Onda da şöyle yapıp şöylemesine bir vuruş atıyorsunuz. Onun da mantığı şöyle yapıp buradan böyle yapabilmek. Yani topla gidiyorsunuz. Şöyle yapıp şuradan kaldırıyorsunuz yani burnunuzu. Tamamen şu olay. Bir de musty flick olarak vardı. Normal Musty'den hariç. Onu da şöyle yapıp atıyorsunuz. Geriye doğru dönüp. Yani topu hafif ileri attıktan sonra geri gelip şöyle kaldırmanız gerekiyor. Bunları ben pek yapmadığım için çok alışık değilim. Sadece bazı arkadaşlar soruyorlar. O yüzden e, hadi dedim bu videoyu da sıkıştırmış olalım bunları. Bu mesela bu Musty, bu Tornado Flip'le falan çok güzel goller atabilirsiniz yani söyleyeyim. Breezy birazcık uğraştırır, zordur. Ben bile yani doğru düzgün yapamıyorum onu. Bunları bol bol çalışmak lazım ya. Benim benim bile çok çok eksiğim var. Ben çok şov şov olarak alışık bir insan değilim böyle hani özellikle bu tür gollerde. O yüzden bol bol eğitim yapmak gerekiyor bunlara kendimizi geliştirmek için. Diyelim ve artık videomuzu sonlandıralım. Yeni seriye de yakın zamanda başlayacağım. Yani bir iki gün içerisinde belki başlayabilirim yüksek ihtimal. Artık şampiyondan grand şampiyona doğru herhalde bir seri çekebilirim diye düşünüyorum. Ama Epic'ten yapmayacağım bunu. Artık Steam'den bir account ayarlayacağım tahminimce. Şampiyon bir civarından direkt oraya doğru yavaş yavaş yaparız. Dediğim gibi yayınlarımızda öğlen on ikide, bazen de akşamları açıyorum. Ee, Discord kanalımız zaten açıklamalar kısmında var. Discord'da yayın duyurularımız geliyor. Oradan da takip edebilirsiniz aynı zamanda. Ee, şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederiz diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.